Mevcut ekonomik politika yeniden Refah Partisi'nin ekonomik yaklaşımlarıyla ne kadar bağdaşıyor? Çünkü sizin imzaladığınız protokol vardı.
Tabii.
O konuda bunu hatırlattı. Ne dersiniz?
Tabii biz diyoruz ki geçmişte yanlış dediğimiz her şeye biz şu anda da yanlış diyoruz. Burada bir çizgimizde bir değişiklik yok. Bir yanlışa ortak olmak için de tabii ki bu ittifaka girmedik. Yanlışları birlikte düzeltelim, eksikleri tamamlayalım diye bir iyi niyetle bu ittifaka girdik. Bir takım eksikler olduğunu gördüğümüz için de bir mutabakat yapma ihtiyacı hissettik. Yani zaten her şey dört dörtlük, ekonomide çok güzel, bir eksik yok diye düşünsek böyle bir mutabakata da gerek olmazdı. Tabii mutabakatta da aslında özet olarak ifade etmem gerekirse borç, faiz, zam ve vergi ekonomisi diye tanımladığımız bizim YENİDEN REFAH Partisi olarak bir ekonomi modelinden kurtulmak ve üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomiye geçmek lazım.
Orada bağdaş.
Yani borç, faiz, zam, vergi ekonomisi dediğim şu, devletin gelir kaynakları olarak maalesef yeniden borçlanma var. Devlet varlıklarını satmak, bunları elden çıkarıp bunun parasını kullanmak var. Bir de zamla, vergiyle tekrardan millete yük yüklemek, milletten bu kaynağı toplamak var. Gelir kalemleri bunlar. Tabii gider kalemleri de büyük ölçüde faiz giderleri. Çok ciddi bir kamunun yıllık faiz ödemesi var. Bu sene zannedersem 565 milyar lira olacak. Bir de kamuda israf var. Gider kalemleri de büyük ölçüde bunlara gidiyor. Bu model yerine bizim bu israfı önlememiz, bu faiz giderlerinden kurtulmak için de, faiz ödemelerinden kurtulmak için de denk bütçeyi yapmamız lazım. Çünkü borçlanmaya siz devam ettiğiniz sürece faiz ödemekten de kurtulamazsınız. Faizden kurtulmanın yolu borçlanmanın önüne geçmek. Bunu 54. hükümette rahmetli Erbakan Hoca yapmıştı. Bir de borçlanma yerine, zam yerine, vergi yerine, devletin varlıklarını, milletin varlıklarını satmak yerine milli kaynak paketlerimizle kaynak üretmek. Bununla ilgili de biz bir kitap ortaya koyduk. Partimizin Ar-Ge birimi, akademisyenler, hocalar. Bu bir propaganda kitabı değil, bir ilmi bir kitap aslında. 15 adımda bir yılda 100 ila 150 milyar dolarlık bir kaynak nasıl bulunabilir? Bununla ilgili. Çok da değer verdiğimiz bir kitap. Bu yolla kaynak üretmek, israfı önlemek, denk bütçeyle bu faiz giderlerinden kurtulmak ve böylece de ciddi bir kaynak, ciddi bir tasarruf elde etmek. Bununla da tabii ki dar gelirliye bu kaynağı aktarıp işçinin, memurun, emeklinin, çiftçinin hayat standartlarını yükseltmek. Bunu zaten 54. hükümette rahmetli Erbakan hocamız 11 ay gibi kısa bir süre olmasına rağmen bunu gerçekleştirdi. Aynı aslında mantık, aynı düşünce. Bir de tabii yine bu kaynakla üretime ve ihracata, istihdama yönelik yatırımlar yapılması, bunların teşvik edilmesi.
dış ticaret açığını kapatmaya yönelik, işsizliği azaltmaya yönelik bir 81 ilimize 681 refah projesi diye de bir kitabımız var. Bu projeler 81 ilde hayata geçirildiğinde hem işsizliğin önüne geçmek, hem üretimi ve ihracatı arttırmak, istihdamı arttırmak, dış ticaret açığını azaltmak ve üreterek, ihraç ederek zenginleşmek. Bunları aslında özet olarak bu <clears throat> AK Parti ile yaptığımız mutabakatın ekonomiyle ilgili bölümünde bu anlattıklarım aslında yer alıyor. Bunları koyduk. Yani bunlar olursa ancak milletin refah seviyesi artar. Bunlar olursa Türk lirasının değeri korunur, dış ticaret açığından kurtulunur, faiz ödemesinden kurtulunur, işsizlikten kurtulunur. Bu noktada da iyi niyetle millet huzurunda imzalanan bir mutabakat olması hasebiyle Sayın Cumhurbaşkanımız da evet bunlar doğrudur. İşsizliği önlememiz lazım, faizden kurtulmamız lazım, üretimi, ihracatı arttırmamız lazım. Dar gelirliye daha çok kaynak aktarmamız lazım. Biz de bunu istiyoruz. Bu noktada seçim sonrasında kurulacak hükümetin çalışmasını, sizin de katkınızı istiyoruz diye ifade de ettiler. İnşallah bu gerçekleşir. Biz bunun inşallah mecliste tabii takipçisi olacağız. Uygulanması milletin faydasına ve milletin maddi manevi sıkıntılarından kurtulmasına yönelik bir mutabakat. Bizim kendimizle veya partimizle ilgili herhangi bir talebimiz zaten olmadı. Milletvekilliği, bakanlık, cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi bir pazarlık olmadı.
Ha, talep deyince o aklıma geldi. Bir 30 maddelik şey, o doğru değil mi?
Evet, onu
Ama protokolde hepsi yer almadı yanım.
hepsi yer almadı. Biraz daha diplomatik bir dille oraya dönüştürüldü. Böyle tek tek sırayla maddeler değil de biraz daha böyle bir diplomatik dile dönüştürüldü ama o 30 maddenin aslında maksadı, niyeti gene protokolün içerisinde var, özü var.
Anladım.
Özellikle ekonomi kısmına biz tabii çok önem veriyoruz. Mesela işte ilave vergi ve zamlardan kaçınılması önemli bir konu. İşçi, memur, emekli maaşlarının yoksulluk sınırının altından kurtarılması ve çiftçiye, tarıma destek konuları da çok önemsediğimiz bir konu gene mutabakatta yer alıyor. Mazottan, tarımdaki mazottan vergi alınmaması, tarımsal sulamada kullanılacak elektriğin uygun bir fiyatla verilmesi, gübre gibi girdilerin devlet tarafından sübvanse edilmesi, çiftçinin ürettiği ürüne devletin alım garantisi vermesi, yani yerli tarım ve hayvancılığın desteklenmesi, tarımın önündeki kotaların, engellerin kaldırılması. Yani böylece maksat 54. hükümette de aslında rahmetli Erbakan Hoca'nın yaptığı gibi işçi, memur, emekli, çiftçi, köylü, toplumun ana omurgasını oluşturan bu milyonların alım gücünü, refah seviyesini arttırmak, onlara daha fazla kaynak aktarmak. Bu kaynağı da nereden bulacağız? Faizden kurtararak, israftan kurtararak ve o ortaya koyduğumuz milli kaynak paketlerini harekete geçirerek.